Evet arkadaşlar, ters sinir sürekli akış işi dediğimiz neydi? Sürekli akışlı sistemlerde aynı kapalı sistemlerde veyahut da kapalı sistemlerde değil, piston silindir sistemlerinde, sabit basınçlı sistemlerde kullandığımız sınır işine benzer bir burada da ne vardı? Sürekli akışlı sistem olduğu için sürekli akış işi vardı arkadaşlar. Bakın okuyalım. 10 megapascal ve 20 kilopascal basınç sınırları arasında çalışan bir buhar santralini ele alalım. Buhar pompaya doymuş sıvı olarak girmekte. Şimdi buhar santralinde ne var arkadaşlar? Bir kazan var. Değil mi? Şöyle işte pompa var. Sonra ne var arkadaşlar? Yoğuşturucu var. Ve ne var? Türbin var, değil mi? Şöyle genişleyen bir türbin var. Şimdi biz pompayı, şuradaki pompayı ele alıyoruz sadece. Bakın şöyle bir pompamızın olduğunu düşünelim ve türbinimiz de var. Buhar pompaya doymuş sıvı olarak girmekte ve türbini doymuş buhar olarak terk etmektedir. Türbin tarafından yapılan işin pompa tarafından tüketilen işe oranını belirleyiniz. Çevrimin tamamının tersinir olduğunu ve pompa ve türbinden ısı kayıplarının ihmal edilebilir olduğunu varsayınız. Şimdi şöyle pompayı çizersek tekrardan böyle biraz daha ayrıntılı olarak evet, şöyle bir girişimiz, şöyle bir de çıkışımız var. Şurada ne var arkadaşlar? Su. Ve daha sonrasında ne vardı? Bir tane türbinimiz var arkadaşlar. Evet, türbinden ne yapıyoruz? Şuradan iş elde ediyoruz. Türbine de girişimiz ve çıkışımız var. Türbinde ne yapar? Yüksek basınçta girip genişler. Değil mi? 3'ten 4'e, 1'den 2'ye diyebiliriz. Şimdi 10 megapascal ve 20 kilopascal. Şimdi 10 megapascal neresi arkadaşlar? Şurası değil mi? Yüksek basınç sınırı şurası. Çünkü 10 megapaskalla girecek türbüne ve düşük basınçta çıkacak. Sonuç olarak arkadaşlar dolayısıyla şurası 4, şurası 3, 2, 1 şeklinde. Bakın burada P4 yani P3 10 megapascal yüksek basınç 10 megapascal. Ve ne var burada arkadaşlar? Türbüne buradan ne girecek? Doymuş buhar olarak girecek. Çünkü yüksek basınçta doymuş buhar olarak girecek. Ve diğer tarafta pompayı düşünecek olursak arkadaşlar şurası P4 aynı zamanda şurası sabit basınçta gerçekleşecek. Yani iki basınç sınırı var değil mi? Şöyle grafiğini çizersek şurası ve şurası var. Dolayısıyla şurası 10 megapascal, şurası da kaç? 20 kilopascal. Yani sonuç olarak pompada arkadaşlar şurada 20 kilopaskallık P4 basıncı şuradan yoğuşturucuya da gelen P4 basıncı eşittir 20 kilopascal olacak ve işlem ters sınır olduğu için arkadaşlar ne olacak? S3 türbinde S4'e eşit olacak. Buradan baktığımızda şurası doymuş buharsa ne olacak arkadaşlar? Pardon. Şurası doymuş buhar olacak. Şurası arkadaşlar S3 S4'e eşit olacak. Çünkü türbinde ters sınır olduğu için, izentropik olduğu için. Dolayısıyla H4 eşittir. Ne olacak arkadaşlar? Eşittir HG olacak 20 kilopascal'daki 20 kilopascal'daki ve S4 de arkadaşlar SG olacak değil mi? O da 20 kilopascal'daki. Tablodan baktığımızda buhar tablosundan, doymuş sıvı tablosundan, basınç tablosundan AA5'ten 2608.9 kilojül bölü kilogram. Bu da 7.9073 kilojül bölü kilogram Kelvin olarak buluruz. Daha sonra S4 S3'e eşitti. S4 S3'e eşitse arkadaşlar 10 megapascal'daki ne yapıyoruz? Kızgın buhar tablosundan H3'ü buluyoruz. Nasıl? S4'ten. Şimdi S4 S3 eşittir. S4'tü 7.9073 kilojül bölü kilogram Kelvin. H3 de arkadaşlar buradan S değerinin karşılık geldiği H değeri nerede? Kızgın buhar tablosunda 10 megapascal'da. O da 4707.2 kilojül bölü kilogram. Şimdi 10 megapascal'da arkadaşlar biz neyi bulacağız? S değerini 7.9073'ü gelelim 10 megapascal'a. Bakın S değeri en sondaki 7.9073 yani 7.1, 4, 6, 8. Yani şu ikisinin değil mi? Arasında olacak arkadaşlar. Dolayısıyla H değerimiz de Nerede? Şurası 4613 ile 4870.3 arasında olacak interpolasyonla. O da 4707.2 kilojül bölü kilogram olarak buluyoruz. Daha sonra enerji dengesini yazarsak, değil mi? E giren eksi E çıkan eşittir delta E sistem idi. Şimdi bakın ikinci türbin için yazdığımızda bunu ne olacak? V türbinde şurada bir V çıkış var değil mi? V çıkış. Bunu yazdığımızda arkadaşlar giren ne var? M çarpı H3 var değil mi? Dolayısıyla şurası sürekli akışta olduğu için sıfıra gidecek. E giren eşittir E çıkan olacak. Çıkanda ne var arkadaşlar? M çarpı H4 artı V çıkış var. Buradan kütlesel devirleri sadeleştirdiğimizde şöyle küçük harfte özgül iş çıkışına baktığımızda ne olacak? H3 eksi H4 olacak. Dolayısıyla 4707.2 eksi 2608.9 dersek buradan 2098.3 kilojül bölü kilogram olarak buluruz. Şimdi bize neyi sormuştu arkadaşlar? Çevrimin tamamının tersinin olduğunu varsayınız. Türbin tarafından yapılan işin yani V'nin pompa tarafından tüketilen işe oranı. Şimdi pompanın tükettiği işe bakacağız. Pompada arkadaşlar yine ne sürekli akışlı sistem. Bakın V pompa giriş eşittir. Ne olacak burada? İşte tersine sürekli akış işi dediğimiz pompada V çarpı dP olacak. Artı ne var? İşte delta kinetik artı delta potansiyel. Dolayısıyla bunlar sıfır olduğu için arkadaşlar V çarpı sürekli akışlı olduğu için bu da integralden kurtulup P2 eksi P1 olacak. Burada ne var elimizde? P2 ve P1 var. V yok. V'yi nasıl bulacağız? Yani ya da V1'i arkadaşlar şuradaki bir noktasında ne? Arkadaşlar doymuş sıvı. Bir noktasında doymuş sıvıysa şurası 20 kilopascal basınç eğrisiydi. Dolayısıyla V1 eşittir VF nerede? 20 kilopascal'da. Buradan özgül hacmi 0.001017 metreküp bölü kilogram olarak bulursak bakın V pompa giriş eşittir 0.001017 çarpı ne yapacağız? 10.000 kilopascal'a çevireceğiz. 10 megapascal'a eksi 20 dersek arkadaşlar buradan 10.15 kilojül bölü kilogram olarak buluruz. Daha sonra V türbin çıkış bölü V pompa girişi oranını soruyordu bize. 2098.3 bölü 10.15 dersek arkadaşlar buradan 206.7 buluruz oranını. Evet, diğer sorumuza baktığımızda, diğer sorumuzda arkadaşlar yine ideal gazlarda izentropik verim hesabının öyle şey yapıldığı, hesaplandığı bir sorumuz. Bakalım, azot gazı 10 kilowattlık kompresör ile 80 kilopascal ve 27 dereceden 480 kilopascal'a sıkıştırılır. Yani kompresör ile. Sıkıştırma işleminin izentropik, B N eşittir 1.3 ile politropik, C izotermal, D de N eşittir 1.3 ile ideal iki aşamalı politropik olduğunu varsayarak kompresörden geçen nitrojenin kütlesel debisini belirleyiniz. Oldukça kapsamlı bir soru. Şimdi arkadaşlar kompresör neydi? Şöyle sıkıştıran bir ısıl sistem değil mi? Bakın şöyle düşük basınçta giren ve yüksek basınçta çıkan birden ikiye bir sistem. Buradan ne yapıyoruz? Ve giriş bir ne var? İş var. Şimdi burada A şıkkında izentropik diyorsa arkadaşlar bakın kompresörün ve kompresör girişin izentropik sıkıştırmada şöyle bir formülasyonu vardı. M çarpı KR T1 bölü K eksi 1 P2 bölü P1 K eksi 1 bölü K eksi 1. Şöyle bir kompresör diyelim, şuraya K diyelim. Bakın şöyle bir kompresör girişte izentropik formülasyonumuz vardı. Dolayısıyla bakın direkt burada 10 kilowatt neydi? 10 kilojül bölü saniye eşittir M çarpı K kaç? İzentropikte 1.4 1.4 çarpı 0.297 287 azot için 297 arkadaşlar. Hava için 287 idi. T1 27 derece yani 300 Kelvin bölü 0.1 eksi pardon 1.4 eksi 1 Çarpı arkadaşlar P2 480 kilopascal bölü 80 80 üzeri 0.4 bölü 1.4 eksi 1. Dolayısıyla bakın direkt bir formülasyonla M eşittir. Yani M kütlesel debi eşittir. 0.048 kilogram bölü saniye olarak bulunur. Bu ne? A şıkkı. İzantropik olduğu için kompresör izantropik iş formülü. N eşittir 1 bölü 3 ile politropik. Yani N eşittir 1 bölü 3 ise arkadaşlar ne yapacağız? Aynı formülasyonda bakın şöyle B şıkkında V kompresör giriş eşittir M çarpı, bakın burada K'ydı ya, bakın K'ydı burada şey katsayısı CP bölü CV N eşittir 1 bölü 3 olarak verildiği için burada K'lar N olmuş olacak. N çarpı R çarpı T1 bölü N eksi 1 aynı şekilde P2 bölü P1 üzeri N eksi 1 bölü N eksi 1. Dolayısıyla burada yerine yazdığımızda N yerlerine N eşittir 1.3 olarak yazdığımızda arkadaşlar ve kompresör giriş eşittir 0.051 kilogram bölü saniye olarak, pardon V kompresör değil, şöyle kütlesel debi eşittir 0.051 kilogram bölü saniye olarak buluruz. Şimdi C şıkkında ne demişti arkadaşlar? İzotermal yani sabit sıcaklıkta. Dolayısıyla izotermal olduğu için şu sıcaklık ifadesiyle birlikte şu şekilde dönmüş oluyor bizim formülümüz ve kompresör giriş eşittir M çarpı R çarpı T ln P1 bölü P2. Buradan arkadaşlar pardon P2 bölü P1 olacak. Çünkü sıkıştırma olacağı için bir ikinci basınç daha yüksek. Dolayısıyla bakın buradan M neydi? Pardon, kütlesel kompresör gücü 10 kilojül bölü saniye eşittir. M çarpı 0.297 çarpı 300 Kelvin çarpı ln 480 bölü 80 dersek buradan kütlesel debiyi 0.063 kilogram bölü saniye olarak buluruz C şıkkında. D şıkkına geldiğimizde D şıkkında ne diyor arkadaşlar? <clears throat> İdeal iki aşamalı politropik olduğunu varsayarsak. Şimdi iki aşamalı politropik demek ne yapıyordu? İki aşamalı sıkıştırma. Yani iki aşamalı sıkıştırma n eşittir 1.3 eşit iki aşamalı sıkıştırma dersek arkadaşlar, bakın şöyle bir Px basıncı ne için? Aradaki basınç için tanımlıyorduk. Bu da P1 çarpı P2'nin karekökü oluyordu arkadaşlar. Hatırlarsanız formülasyonu çıkarmıştık derste. Buradan şu şekilde yazdığımızda 80 çarpı 480 dersek 196 kilopascal. Yani aradaki basınç, aradaki sıkıştırma basıncı 196 kilopascal. Dolayısıyla arkadaşlar ne yapıyorduk? İki aşamalı olduğu için birinci aşamadan, yani birden ara aşamaya kadar olan iş miktarının iki katı oluyordu toplam iş miktarı. Yani şöyle V kompresör giriş eşittir 2 çarpı ne olacak? M çarpı V kompresör giriş birinci şöyle V kompresör diyelim birinci ifadesi. Buradan direkt yazdığımızda bu sefer ne olacak? 2 çarpı M kütlesel debi R T 1 bölü N eksi 1. Burada bu sefer ne olacak? Px bölü P1. Çünkü neden? Şöyle bir şeyimiz vardı hatırlarsanız kompresörde arkadaşlar. Şimdi sıkıştırma gerçekleşiyor şurada. TS diyagramının olduğunu düşünelim. Sıkıştırma gerçekleşiyor. Şurada ne yapıyor arkadaşlar? Bir dakika. Şurada yükselirken arkadaşlar şöyle bir, değil mi? Ara basıncı devam ediyor ve sonrasında tekrardan sıkıştırmaya devam ediyor. Şöyle bir basınç sınırına diyelim. Dolayısıyla biz şu aradaki işi bulursak arkadaşlar şu ikisinin toplamı birincisinin iki katı olacak. Aradaki çünkü tam orta noktası gibi olması gerekiyor. Yani şu şeye göre, şu formülasyona göre orta nokta, aritmetik değil. Dolayısıyla Px bölü P1 üzeri n eksi 1 bölü n eksi 1. Değil mi? Şuradakini, şurası Px, şurası P1, şurası da P2 arkadaşlar. Şurası da aynı zamanda P2, şu basınç eğrisi olduğuna göre. Buradan çektiğimizde arkadaşlar, bakın şurada yerine yazalım. 2 çarpı M çarpı N kaçtı? 1.3 R 0.297 T1 300 Kelvin yine bölü 1.3 eksi 1 çarpı 196 bölü 80 üzeri 0.3 bölü 1.3 eksi 1. Dolayısıyla buradan burası ne olacak?
Toplamı yine 10 kilojül bölü saniye olduğu için buradan kitlesel debiyi çektiğimizde arkadaşlar 0.056 kilogram bölü saniye olarak ne yapacağız? Hesaplamış olacağız. <clears throat> Yani şimdi birinci A, B ve C şıkları için zaten direkt A şıkkı izentropik ise K'yı kullanıyoruz arkadaşlar. Formülasyon aynı. Politropik ise K neye dönüşüyor? N'e dönüşüyor arkadaşlar. Bakın yine formülasyon aynı. C şıkkında izotermal olduğu için denklem şu hale dönmüş oluyor. Bakın izotermal olunca şu üstü ifadeler gitmiş oluyor. D şıkkında da iki aşamalı sıkıştırma olduğundan dolayı aradaki basıncı bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Aradaki basıncı bulduktan sonra iki aşamalı olduğu için her bir aşamanın toplamı, yani iki katı toplam iş miktarına eşit oluyor. Ve dolayısıyla biz bunu 2 çarpı birinci aralık şeklinde yazabiliyoruz. Aynı şekilde şöyle yapsaydık da bakın 2 çarpı M çarpı V kompresör 2 deseydik de arkadaşlar şurası bu sefer ne olacaktı? Şu formülasyonun şu kısmı P2 bölü Px üzeri N-1 bölü N olacaktı. Gerisi aynı olacaktı şuralarda. Dolayısıyla yine aynı sonucu elde edecektik arkadaşlar.